İsveç masajının bitiş noktası olan sırttayız. Sırt misafirimizin de en rahatladığı bölgelerden biridir. Omur kası yanından sıvazlama, yoğurma ve baskı hareketleri uygulanır genelde. Yine bölge ısıtılarak başlanır. Biraz hızlı hareketlerle. Daha sonra omurun üzerine gelmeden yanından omuzlar ve ense köküne doğru yapılan sıvazlama ve baskı hareketleri. Omuzlarda genelde kürek kemiği yanında gün içinde çalışma temposunda oluşan sertlikler, ödemler elle hissedilir ve bunlar ısıtılarak sıvazlama ve baskı hareketleriyle dağıtılır. Ve böylece vücuttaki ağrılar rahatlar, ödemler atılarak. El temasımızı kesmeden sırttan başlayarak yukarı doğru omuzun, omurun yanından küçük küçük baskı hareketleriyle ense köküne doğru ilerlenir. Hareketlerimizin birbirini tamamlayıcı hareketler olması gerekmektedir. Hafif baskılar, ısıtma hareketleri ve kürek kemiğin omurun yanından helezonlar çizerek genelde çalışma hayatımızın oluşturduğu bu bölgedeki ödem ve sertlikler yumuşatılır. Elimizle hissederek parmaklar ve avuç içi kullanılarak yapılan bir masaj yöntemidir. Kemik üzerine kesinlikle baskı yapmamamız gerekiyor. Tamamen aralarına ve yanlarına hissederek vücudu ısıtmak için zaman zaman daha hızlı hareketlerle Vücudu ısıtıp kan dolaşımını hızlandırarak. Yine tüm masaj türlerinde olduğu gibi yukarı, kol ve dirsekleri de kullanabileceğimiz baskıda yine kas kemik yapısına dikkat ederek yine sıvazlama ve baskı ile yapılan omuriliğin ve kürek kemiğin yanına omuzlara doğru aşağıya doğru hafifçe iniyoruz baskısız. Yukarı doğru çıkarken sıvazlama ve basınç. Tekrar şöyle vücudu ısıtmak için geniş bir şekilde sıvazlama hareketi oldukça rahatlatıcı. Ve omurdan ense kökünde bitiriyoruz.